Bir adam babasından kalan bozulmuş bir saati saatçiye götürür. Tamir etmek üzere eline saati alan saatçi, "Bu çok eski, tamir edilmez bir saat. Zaten çok da değersiz" der. Adam aynı saati başka bir antikacıya götürür. Antikacı saati eline alır almaz gözlerini kocaman büyüterek "Bu nadide ve eşsiz bir parça" der. Adam o an şunu anlar. Değerin seni anlamayanların gözünde değil, doğru yerde belli olur. Eğer kendini değersiz hissediyorsan sorun sende değil. Seni anlamayanların, seni görmeyenin gözlerindendir. Doğru yerde ol, doğru insanlarla ol. Gerçek değerini orada göreceksin. Ha, hiç göremediğini hala söylüyorsan sakın kendini suçlamaya daha fazla devam etme. Sen Yüce Yaradan'ın yarattığı harika bir mucize ve en değerlisisin.